Merhaba arkadaşlar. Limit ve türev konularına devam ediyoruz. Bugün iki bin on sekiz A Y T sınavında çıkmış bir türev sorumuz var. Kaliteli bir soru. Elimde soru bazlı bir istatistik yok ama bu soruyu öğrencilerin yüzde birinin çözebildiğini sanmıyorum. Yani ortalaması dört beş olan bir sınavda bunun çözülebilme olasılığı çok azdır. Hadi beraber bakalım. Soru şöyle diyor. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere y eşittir a bölü x artı a eğrisine P noktasında teğet olan doğrunun denklemi eksi x bölü sekiz artı c biçiminde veriliyor. Buna göre A B C toplamı kaçtır? Hemen sorumuzu sola alalım şöyle. Şimdi bazı açıklamalar yapmamız lazım. Bir eğriye teğet olan doğrunun denklemi ne demek? Bu aslında eğrinin o noktadaki türevinin bu doğrunun eğimine eşit olması demek. Yani elimizdeki doğrunun denklemi eksi x bölü sekiz artı c. Bunun eğimi nedir? Yani birinci türevi eksi bir bölü sekizdir, doğru mu? Şimdi de y eşittir a bölü x artı a eğrisinin türevine bakalım. Bölümün türevi şeklinde yazılabilir. Payın türevi çarpı payda, eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Bu ifade aslında eksi a bölü x artı a'nın karesidir. Bu aslında şu demek. Bu denkleme P noktasının koordinatlarını verirsem bunun eğimi bu teğetin eğimi olur. X yerine a verelim. Eksi a bölü iki a'nın karesi eğime yani eksi bir bölü sekize eşit oldu. Buradan a iki çıkar. B'yi bulabilmek için ne yapacağız peki? P noktası fx eğrisinin üzerindeymiş. X yerine a verirsem y değeri b olmalı. B eşittir a bölü a artı a. A zaten iki idi. Buradan b bir bölü iki çıkar. P noktası ikiye bir bölü iki noktasıymış. Tamam, şimdi de c'yi bulmalıyız. Bu P noktası aynı zamanda doğrunun da üzerinde olan bir nokta değil mi? O zaman doğrunun denklemini de sağlar. Yerine koyalım. bir bölü iki eşittir. A yerine iki koydum. Eksi iki bölü sekiz artı c. Buradan c de üç bölü dört çıktı. Bizden A B C toplamı sorulmuş. O da iki artı bir bölü iki artı üç bölü dört yani on üç bölü dört çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet, türeve iyi zaman harcamayan, mantığını kavramayan öğrencilerin yapabileceği bir soru değil. Eleyici bir soru. Anlamadığınız, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa çekinmeyin. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.